Aa, video başlamış lan. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta birbirimizi korkutmaya çalışacağız. Hadi bakalım, korku şeyleri yapıp mesela örnek veriyorum. Ben Slenderman belki yapacağım. Sonra Yağmur da belki başka bir şey yapacak. Herobrine gibi. Ve birbirimizi öyle korkutmaya çalışacağız.
Evet.
Hadi bakalım, ilkten başlayalım o zaman. Yuhu. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 3.
Ben malzemelerimi almadım.
Tamam arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi zaten hazırlayacağız. Tamam arkadaşlar, o zaman ben ilkten başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şunları alacağım. Şimdi söyleyemem, yanımda Yağmur var, siz bakarsınız. Bakın arkadaşlar, şu başka, şuradan bu, sonra bu,
Nerede ya?
bir tane de arkadaşlar küçük bir halı için <clears throat> şuraya hemen normal boş. Şimdi arkadaşlar küçük bir tane arıyorum şu an. Şimdi arkadaşlar şu, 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 bir de şu. Şimdi bir de mö diyorum ya. Mö yazdım. Arkadaşlar bir de şuradan pek yumurtası nasıl alınıyor acaba? Allah Allah. Arkadaşlar tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar bir sabah yapalım ya. Hoş. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu şöyle mi? Şunu şöyle koyduk. Şunu da şuraya koysak.
Ya. İstediğim şeyi bulamıyorum.
Arkadaşlar şu an bakın şunları kan olarak kullanıyorum. Görüyorsunuz ne olmuş, vahim durumda şu an arkadaşımız.
Benimki de yani biraz var.
Tamam. Şimdi arkadaşlar son parçamıza da ekliyoruz.
Benim biraz daha var.
Ama ilk önce şuraya.
Burada zavallı. Bana bakma, bana bakma. Benimki bitti.
Benimki biraz daha var.
Tamam. O zamana kadar arkadaşlar siz de sıkılmayın, ben videoyu durduruyorum.
Az kaldı.
Arkadaşlar ne haber? 2 dakika gidip bir geldim. Ya taş şimdi Yağmur bakalım. Bitirene kadar ben de size bir anlatayım. Bakın burada zavallı zavallı oturuyor. Sahip. Burada da at. At ne alaka lan? <clears throat> Neyse. Şimdi arkadaşlar siz olayı anladınız. Değil mi? Çok üzücü bir olay. Bunu yapan kişi. Bakma lan bana. Neyse. Yağmur girmeyi düşünüyor mu? Hadi bakalım.
Ama böyle baskı yaparsan yapamam.
Ben de şuradan aradan böyle uzun zaman geçmiş. Ama o halen duruyor. Dur git. Ya. <laughs> Arkadaşlar etrafı yakmış.
Aa, ben çok yanlış şeyler yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar şunu ben taktım. Ya at, at sakın oraya gitme. At git. Arkadaşlar ben hemen bir şeye bakıp geliyorum. Abi sen de bir takas yapak. Sen iyisinmişsin. Abi ben seninle var ya güzel işler yaparım ha. Dolandırıcısını. Ben öyle sanmıyorum biledir. Hadi takas yapalım. Bir zümrüte 3 pembe boya. Alt.
Seni döverim. Neyse.
Az kaldı.
Evet arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu inek dinozor çağında gelmemiş bir. Ne diyorum ya ben? <clears throat> Arkadaşlar şimdi inşallah yağmurun biterse.
Bitiyor bitiyor.
Ya bir git. İneğe bak. Arkadaşlar böyle durum, yani böyle videoların gelmesi için chat'e ya bir ama gelmemesini istiyorsunuz 2, pardon 2, daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız 3 yazın. Hadi bakalım. Hepsini chatte göreceğim. Yağmur bitti mi?
Dur şunu da koyayım.
Bitiyor.
Arkadaşlar
İlk seninkine bakalım. Çok merak ettim seninkine.
sabahtan beri uğraşıyorum, sürekli oyun atıyor ya oyun atıyor ya arkadaşım arıyor.
Uğraşıyor.
O yüzden yapamıyorum.
Evet arkadaşlar ve lütfen bu videoyu, yani çok emek verdik. Lütfen like'larınız çok gelsin. Şimdi arkadaşlar benim bütün malzemelerimi kaldırdım, malzemelerimi. Hadi bakalım. Yağmur bitti mi?
Efendim. Dur. Dur.
Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi.
Arkadaşlar gerçekten yapamadım ben ya.
Senin oraya bir tabela koydum Yağmur. Arkadaşlar orada bir şey yok. Yağmur'a söylemeyin.
Tam benimki bitti.
Hı. Hadi bakayım. Bakıyorum.
Kapının önüne de halı koyacağım.
Bitecek mi? Ne zaman bitecek?
Bitti bitti.
Heh. Geliyorum o zaman.
Gel. Yapamadım arkadaşlar. Gerçekten yapamadım.
Güzel evin içine. Aa, evi buraya girmeye korktum.
Ya arkadaşlar. Giriyorum arkadaşlar.
Ama meşale koydu.
Kazandım. Ne yapayım, korktum. Neyse. Arkadaşlar bence
Sıra bende. Ya kapıyı aç. Şimdi sıra sende.
hadi gel. Benimkini yani biraz şey oldu. Bekle. Ben gelmedim de. Heh, bak.
Bitim yazmış. Ne?
Bak Steve ölmüş. Kafası. Burada da köpeği masum masum oturuyor. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Ama ben bundan korkmam ki.
Buna onun üzerinden kaç verirsin? Bak şuraya tabela koydum, yaz.
10 üzerinden.
Hı?
Tamam.
Ben de seninkine puan verip geliyorum.
Ben yazamıyorum. Ben kendi tabelamı koydum.
Ben de kendi tabelamı seninkine koyuyorum. Arkadaşlar biz puanımızı vereceğiz ama siz de puanlayabilirsiniz. Ben 10 üzerinden arkadaşlar şunu veriyorum.
Ben puanımı verdim. Şimdi birbirimizin puanına bakalım.
Benimki daha bitmedi. Bitti. Şimdi senin puanına bakayım. 7. Ben seninkine 9,5 geldim. Puh.
Dur ya da vazgeçtim. Bayağı emek var <laughs> bence burada.
Evet var.
Yani bazı kişiler de bundan korkabilir çünkü şey sonuçta. Niye kırıyorsun?
Hı.
Benim klavyem çıkmadı, o yüzden veremedim. Tamam. 8,5 verdim ben de.
Tamam. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça.